Dedim kasmaya gerek yok. Furkan maçlısın bu arada.
Evet, rakip buldum.
Rakibin destesine bakayım istersen.
Olur.
Kupası kaç?
7202.
Furkan'a yardım ediyoruz arkadaşlar.
Bunu çok yapıyorlar ama yabancılar. Yani Muhammed Light falan olsun.
Tabi herkes yapıyor arkadaşlar.
Discord'da böyle.
Hatta Discord'da bir sistem yapmışlar. Bu arada Golem oynuyor. Golem Altın Şövalye, Elektrojili, İskelet Kral. İskelet Kral nereden çıktı? İskelet Ejderler, Oduncu, Kasırga, Barbar Vali, bir toplayıcı. İlk kez söylemiş olabilirim. Büyük bir yok, haberin olsun.
Güzel.
Golem anti oluyor değil mi? Yanlış mı biliyorum?
İksir toplayıcı biraz sorun çıkaracak. Yoksa golem anti değil.
Golem attığında saldırıyorsun değil mi?
Şu an iksir toplayıcısı olduğu için savunmam gerekiyor.
Evet.
Hatta şöyle bir balıkçı atacağım. İkincisini döndürebiliriz.
Kaç kupasın Semih? 7370 şu an. Şifreyi çekilişle mi belirleyeceksiniz? Hayır. Paylaşacağım, ben söyleyeceğim size. Furkan nereli?
Ben Kastamonuluyum. İstanbul'da doğdum. Beni Ordulu zannediyorlar genelde ama Instagram'daki şeyden dolayı.
Öyle mi? Turnuva yapılmadı arkadaşlar. Oyun sesi kıs. Nasıl oyun sesi kısayım? Kısayım.
Evet, biraz sesini bastırıyor bu arada Semih oyun sesi.
Tamam, buradan kıstım. Onu becerebildim en azından.
Evet. Kısıldı şu an. Güzel. Bayağı iyi ses ayarı.
Çok kötü bir kasırga attı ya. Şöyle özelliğini kullanabilir.
Oo.
Çok iyi zamanda kullandım.
Turnuva ne zaman? Yarım saat sonra.
Yine yakın bir maç oldu.
Evet. Şimdi çok fazla geriden attı. Eğer savunamazsak maçı kaybederiz. O yüzden almaya çalışalım.
Çok riskli. <laughs>
Çok temizsin.
Ne yaptın sen Furkan?
Çok temiz savundun.
Çok iyi savunmaydı.
<laughs> Yine güzel savunduk.
Mükemmel ya.
Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Sana çok iyiydi. Eline sağlık.
Bak bir ruhu bile yanlış atsaydı maç gitmişti. Bir ruh.
Evet, bu arada sonda yanlış bir hamle yapsam diyordum.
Evet.
Bak balıkçı vuracaktı şey elektro ejderi.
Çok iyisin Furkan. Bravo.
Orada ruh attın. O bir.
Aynen.
İkincisinde bir yerde ruh attın. Mükemmeldi ya.
Turnuva başlıyor mu yoksa tekrar bir maça gireyim mi? İstiyorlar mı?
Turnuvanın başlamasına bakayım ne kadar var. 25 dakika var. Yani sen bilirsin. Gir bence.
Tamam gireyim ben, bana uyar.
Bir maç daha atsın. Bu arada Semih istersen oyun müziğini de kapatabilirsin.
Sarıyor vallahi ne diyeyim. Öyle mi?
Ha, müziği kapatılmasını isteyenler falan çıkmış chatte.
Tamam. Chat ne derse o. Kelle paça mı ne alaka? Furkan Kral evet. Evet Utku Bereket Prime ile abone olmuş. Çok teşekkür ederim Utku. Şimdi bakayım donate gelmiş mi diye kontrol edeyim. Çünkü okumayınca kendimi çok kötü hissediyorum bu arada. Tamam yok herhalde. Girdim Furkan.
Rakip arıyorum.
Hah.
Buldu, tam şimdi buldu.
Kupası kaç? Hemen yardım edelim Furkan arkadaşlar.
7237.
7237 hemen bakıyorum.
Ben bakıyorum.
Tamam sen bak hadi.
Birkaç tane var. İsmi ne?
Ryota.
Ryota.
3 silahşör, Altın Şövalye, aynasız versiyonu.
Elit Barbar var mı?
İksir toplayıcısı var mıydı?
Var var. Elit Barbar da var. Senin için sıkıntı olacak.
Oo, bu maç ya eşleşme. Hadi bakalım.
Tabii senin yapacak hiçbir şeyin yok şu an. Onu biliyorum. Bursaspor ne düştü, ne düşünüyorsun? Yani pek de bir şey düşünmüyorum. Evimin dibi bu arada Bursaspor Stadyumu. <laughs> Adresçi. Bulabilirseniz artık bilmiyorum. Bir sürü ev var çünkü orada. Evet, Acemler yakında oturuyor. <laughs> Açık adres veriyorum ya.
Tersten elit var atmaz umarım. Güzel.
<laughs> Tüm bunları yaparken Bursaspor destek olabilirsiniz. Bir öyle yazmış.
Ozan Tufan mı diyordu onu?
Ha.
Evet.
<laughs>
Maça odaklanmam gerekirken Ozan Tufan aklıma gelmesin.
Ya boş ver zaten anti. Ben diyorum bakın antiyken bir şey yapamıyorsunuz. Yayında ben kupa kasarken göreceksiniz. Geçen Acemler durağındayım işte. Buradakiler söyledi diye söylüyorum. Birisi beni görmüş. Instagram'dan yazıyor. Abi sen miydin o diye. Dedim evet. İstiyorsan gel dedim. Kafede oturalım dedim. Arkadaşlar oturuyorduk. Gelmedi sonra. Bu mesajı okursan 100 TL. Eyvah. Okudum. Arkadaşlar zaten okumaya çalışırım yani. Kodigo'ya baskın yapalım. Abi aboneliğimi okumadım ya. Tuhsas abone olmuş. Şimdi okudum.
Yeter. Atma artık iksir toplayıcı.
Semih Elraenn yayında seni sordu. Olabilir. Semih ne lisesi okudun? Anadolu Lisesi. Kodigo'ya hostlar. Kodigo beni sevmiyor ya. Abi aboneliğimi okumadım be. EKZ K GZLK.